Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Sarıköy'deyiz. Burada beş yüz otuz altı metrekare arsa içerisinde mustakil tek katlı bir evimiz var. Eski bir evimiz var. Ee, bahçe alanımız bu alan, bu görünen alan. Bahçede kuyumuz var. Tam e, bahçenin ortasında bir kuyu var ve kuyuda bol miktarda su var. Burada bu şekilde bir garaj kısmı var. Bahçesinde yine güzel meyve ağaçları mevcut. Yol kenarında, ana yol kenarında, yolu da gösterelim şöyle. Bakın burası Sarıköy. Burada park var hemen. Burada park var. Bakın. Hemen burası ana yol. Ana yolun kenarında etrafı çevrili bu şekilde. Evet, şimdi evin içine girelim. Bahçeyi gezelim. Burada nar ağacı var. Güzel bir nar ağacı. Girişte bizi karşılıyor. Burası garaj kısmı. Araçla aracınızı buraya park edebiliyorsunuz. Bakın şeftali ağacına. Şeftaliler resmen dökülüyor yani. Ne kadar çok verim vermiş. Gerçekten harika. Yıllarca uğraşsanız bu ağaçları büyütmek için ömrünüz geçer yani. Şu, şunlara bak ya. Şunlara bak. Göster. Zeytin ağacı var yine burada. Bu da hünnap. Bu hünnap olmamış. Bunlar biraz daha böyle şey oluyor rengi.
Evet.
Hünnap. Bu da var. Efendim armut var. Armut ağacı var. Kayısı var. Elma var. Evet, bakın kayısı ağacı. Kayısılar bitmiş, yemişler herhalde. Evet, bahçe alanımız düz bir alan. Doğalgaz geldi buraya. Bu sene doğalgaz da geldi. Bakın doğalgaz burada hazır. Sistem hazır. Bahçe etrafı çevrili. Burada yan yana komşular var. Evet, su var. Suya baktık demin. Su içinde var. Gösterdin mi demin?
Yok.
Göster bir daha. Bakın. Seviyesi de çok yüksek. Yani bahçe yapsanız buraya. Tabii mal sahibi kendisi rahatsız olduğu için bahçe yapamıyor. Rahatsızlığından dolayı e, hareket edemiyor. O yüzden burayı satacak. Yani görüldüğü gibi alan kişi güzel bir bahçe. Burada meyve ağaçlarınız var. Bu kısımlara da bahçe yapar. Bir de şuradan bir yürüyüş yolu yapar, değil mi?
Evet.
Eve doğru. Güzel bir peyzaj olur. Burada da kömürlük, ardiye böyle koymak için yerimiz mevcut. Tabii yapılar eski yapılar, bir elden geçirilirse güzel olur. Yani baktığınız zaman sağlam, yani genel olarak sağlam ama tabii bakıma ihtiyaç var. Bakın burada, burası bir güzel bir temizlenip buraya efendim odun, kömür, yani odun kömüre gerek yok. Zaten doğalgaz var, alışmışız köylerde hep odun kömür demeye.
Evet.
Ya burayı ardiye olarak kullanabilirsiniz. Yine burada da var. Bakın. Yani hayvan da burada üç beş kuzu koyun bakılabilir. Bakın, ooo, burası bayağı büyük. Yani burada on on beş tane koyun bak yani, değil mi?
Evet.
Gayet geniş veya tavuk bak. Ne bileyim, farklı şeylerde bakabilirsiniz. Farklı yaratıklar. Var mıdır öyle farklı canlılar bakın. Hindi hindi.
Hindi bak, güvercin bak.
Alaaddin diyordu hindi bakalım.
He, Alaaddin abi hindi bakacaktı.
Evet. Güvercin de olur. Güzel, bakın bahçe alanı şöyle gösterelim. Nar ağacı, garaj, meyve ağaçları bu şekilde. Evin balkon alanı da bu şekilde yapılmış. Şimdi evin içine doğru girelim. Şöyle evi de biraz gösterelim.
Kalkayım Şaban.
Ha yok, sen bozma abi. Biz bu tarafı çekelim. Biz bu tarafı çekelim. Evin böyle bir girişte bir salon alanı var. Burada çekyat var. Burada bir odası var. Bakın. Bu şekilde bir oda. Tabii e, eski taştan yapılmış bu evler. Duvar kalınlığı bayağı bir kalın. Bakın. e, altmış yetmiş santim bir kalınlık var. O yüzden bu evi alan kişi yani burayı yıkay-, yıkalım, yıkay-, yıkıp yeniden yapalım demesine gerek yok. Bu duvarları bozmadan belki çatı kaldırılıp tavan yükseltilebilir. Bir restore yapılabilir yani bu ev. Biraz daha genişletilebilir. Duvarlar çok güzel yani gördüğüm kadarıyla. Yerler parke yapılabilir. Efendim. Yani şu an evde zaten oturuluyor. Bu şekilde de oturulabilir. Yine burada bir salon gibi bir geniş bir odamız daha var. Yani baksana şu duvarın şeyine.
Evet.
Yani burası şey gibi banyolarda yapıyorlar ya, az yapı. Kalınlığa bak ki ne kadar yapmışlar yani.
kırk santim rahat var.
Buraya göz yapmışlar yani. Ee, camlar ahşap bu şekilde. Camları değiştirip pimapen yapabilirsiniz. Zaten camlar ufak bırakılmış.
Çok maliyet tutmaz. Sadece eğer istenirse bu tavan kaldırılıp efendim yükseltilebilir. Yerler e, parke yapılabilir. Şu an sadece e, şap atılmış. Yine burada mutfak alanımız. Mutfak da bu şekilde bakın. Eski tip tezgah. Burası ne yapılabilir? Burası yıkılıp buraya güzel bir mutfak dolabı takım güzel yapılabilir. Ee, Nazlı'nın evi on üç bin lira falan tutmuştu. on yedi on sekiz bin liraya falan takriben buraya güzel bir mutfak dolabı olur.
Evet.
Çok da güzel olur. Yani mutfakta fena değil. Zaten oturuluyor. Tabii eskimiş. Burada da mutfağın yanında banyo var. Banyo alanını gösterelim. Banyo da bu şekilde. Banyoda da e, eski tip kalebodurlar var. Bunlar e, yukarı tavanlara kadar yapılabilir, bakılır. E, şu an her şey çalışmayan bir şey yok. Yani bu şekilde de kullanılabilir ama yok ben kullanmam diyorsanız da böyle burayı da bir elden geçirebilirsiniz. Buraya nedir? Şuraya bir yere duşakabin yapılabilir.
Duşakabin.
Çünkü tuvalet burada, e, ısıtma orada. Kombi alınacak zaten. Kombi alınmamış. İçeriye döşenecek. Buraya bir duşakabin konur. Çok da güzel olur. Yani illaki bir elden geçirmeniz gerekebilir ama yok ben e, imkanım yok anca evi alabilirim param bu kadar diyorsanız gelip burada bu şekilde zaten görüldüğü gibi bu şartlarda da oturulabilir. O insanın yaşam tarzına bağlı kalan bir şey. Evet. Evi detaylı olarak burası bakın tekrar giriş yaptığımız noktada salon alanımız bu kısım. Kapı girdiğimizde bu kısmı göstermemiştik. Müsaitlik yoktu. Şimdi bakın burada da kapı girişinden buraya iki tane bir yatak, bir çekyat atılmış, bir de masa burada oturuluyor. Buradan böyle bahçeye bakıyorsunuz. Buradan bir penceresi var. Bu şekilde meyve ağaçlarının, garajın ve kapının, kuyunun olduğu kısım. Buradan bakın, buradan geleni gideni oturup gözlersiniz. Değil mi?
Evet.
Kim gelecek? Kapın kapalı.
Yani.
Evet. Evet dostlar. E, burası bakın kapısı da e, bu şekilde ahşapla sinekliği var bu şekilde. Efendim önde bir verandası var. Burası satılacak. Evet, burası e, nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Dediğim gibi beş yüz otuz altı metre arsası güzel. Tam bir kare şeklinde etrafı çevrili ev gösterdik detaylı olarak.
Bahçe alanı bir düzenleme yapılabilir. Sarıköy büyük bir mahalle. Burası önceden belediyeydi. Doğalgaz buraya geldi bu sene. İlkokul, ortaokul, lise, işte bakkalı, manavı, efendim büyük marketleri, efendim lokantaları, A T M'si, sağlık ocağı, her şeyi var. Gönen'e, şehir merkezine on iki kilometre, on on beş dakikada bir e, belediye otobüsleri zaten var ama Gönen'e gitmek için yani çok büyük bir işiniz olursa Gönen'e gidersiniz. Burada çünkü her ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Hastane gibi, hani sağlık ocağı falan var. Evet, burası bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Bugünlük bu kadar.
Dil ne bilir şekeri şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al bir gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. Allah cemildir, cemal onun tecellisi. Sen güzeli yeşilden, aldan mı sandın? Çok istesen de inatla olmaz. Takdirden öte murad olmaz. Allah uçurursa senin kanada ihtiyacın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün görmediğin göz onun, bildiğin bilemediğin öz onun, dediğin diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan, dilden, gölgeden mi sandın?